Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Güzel bir açılım olmasını diliyorum ve sizler adına güzel bir su falı bakacağım. Kolektife niyet aldım ve fallarım kesinlikle bireysel değildir. Bireysel tabii ki de bakıyorum. Artık WhatsApp ve Instagram üzerinden bakmaktayım. Oradan açıklama kısmında Instagram'ımı ve WhatsApp'ımı bıraktım arkadaşlar linkini. Oradan tıklarsanız hemen geri dönüş alırsınız ve bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Dediğim gibi videolarımda beğeniyorsanız beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Bugün farklı bir enerjilerimi kullanarak bir fal bakacağım sizlere. Evet, su falı olacak ama kesin ve net bir su falı olacak. Kaçırmamanızı öneriyorum. Yani şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Su fallarım genelde çok nettir. Bana soruyorlar tarot mu, kahve mi, su falı mı? Bana göre en net olan yıldızname ve su falıdır. Çünkü destekli bakıyoruz bunlara. Diğer açılım yapan arkadaşlarım da çok iyi bilir. Evet, tüm fallar nettir ama bana göre en neti su falı ve tabii ki de yıldıznamedir. Net olarak her şeyi döker ortaya. İlk önce güzel bir tütsü yakacağım arkadaşlar. Sizin niyetinize olan bir tütsü olacak tabii ki. Kötü ve çirkin olan ne var ise tüm olayları blok etmek adına, enerjilerinizi yükseltmek adına güzel bir tütsü yakıyorum. Ve bu tütsümüz tüm negatif olan kötü olayları evrene iade etmemize yetecektir. Sizlere de şöyle tütsülemek istedim arkadaşlar. Çünkü üzerinizde blokaj, kötü negatif enerji var ise onların da geri gitmesini istedim açık ve net. Evet, bugünkü falımızın konusu nedir diye bir soru yöneltirseniz arkadaşlar, aklımdaki kişinin, yani siz kendi aklınızdaki kişinin, tamam mı? 3 defa adını geçireceksiniz ve ben bilinçaltını öğreneceğim bu insanın. Yani partnerinizin adını geçireceksiniz aklınızdan ve ben o kişinin enerjilerini, şu an ne yaptığını ve size karşı enerjileri ve düşünceleri ne yöndedir, neler düşünmektedir, bu gibi sorularınıza yanıt vereceğim. Yani bilinçaltını şöyle bir harmanlayalım kendisinin. Bakalım sizin için neler düşünüyor. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Bana doğru odaklanın lütfen. Çünkü bu farklı bir faldır. Ve ben 3 kere sevdiğiniz insanın ismini içinizden geçirmenizi diliyorum ve bunu sizden istiyorum. 3 kere geçirin ve ben artık dileğimizi yakıp atacağım.
Evet. Evet, enerjilerini de sizlere doğru gönderelim bu insanların. İnşallah güzel şeyler çıkacak. Ben inanıyorum ve ben eminim. Bakalım sevdiğinizin düşünceleri, niyetleri, hamlesi özellikle ve neler yapıyor. Evet arkadaşlar, ben artık başlıyorum. Alın ve kabul edin, güzel olan, huzurlu, mutlu, pozitif ne var ise alın ve kabul edin lütfen. Evet sevgili dostlarım, öncelikle isminin içerisinde ve soy isminde A harfi, N harfi olan bir insan görmekteyim. Ve bu insan sizin için güzel şeyler düşünüyor fakat ama eyleme geçirmesi için maalesef ki bu düşüncelerini eyleme geçirmesi için kendisine bir fırsat verilmemiş. Açık ve net olarak bunu söyleyebilirim. Yani nedir bu derseniz arkadaşlar, şimdi etrafındaki faktörler maalesef ki ailesel faktörler, çevresel faktörler buna bir türlü izin vermemiş. Şimdi sizi seviyor aslında, sizlik bir problemi yok bu insanın. Peki neden adım atmıyor bu insan? Şu anda adım atacak bir durumda değildir kendisi. Neden? Enerjileri çok aşırı derece düşmüş olan bir insan ve bilinç altında ise şu yer almış. Ben kimseye güvenmiyorum. Bir güven problemi var arkadaşlar. Geçmişte yaşadığı konularla alakalı bir güven problemi var öncelikle. Bilinç altında çok fazla bir güven problemi çıkmış. Güven problemi olduğu için gelecekle alakalı hiç kimse ile bazı şeyleri düşünemeyen bir insan. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Neden? Çünkü geçmişte yaşadığı bazı konularla alakalı çok fazla acı çekmiş, çok fazla yıpranmış ve kendisini çok fazla zedelemiş olan bir insan olarak görmekteyim. Ve bilinç altında şöyle negatif olan tüm konular, sizinle alakalı olan negatif olan tüm konuları kafasının içerisinden geçiriyor. Neden? Sizden uzaklaşmak için, size daha çok bağlanmamak için. Bağlanma problemi yaşayan bir insan ve sizlere daha fazla bağlanmamak adına kendisini sizden uzaklaştırdığını görebiliyorum. Ve bu bağlamda da aklınızdaki kişinin şu anki ruh durumu, şu anki enerji durumu gerçekten düşük bir şekilde görünüyor. Motivasyonu düşük, enerjisi düşük, maalesef psikolojisi de biraz alt üst olmuş bir insan.
Ama derseniz ki bu kişi beni seviyor mu? Evet arkadaşlar, bu kişi sizi seviyor fakat dediğim gibi bir güven problemi, bilinç altında bir güven problemi var ve o bilinç altında hiç kimseye bağlanmayacaksın düşüncesi olduğu için şu aralar sizlere hiçbir yanıt vermemekte. Sorularınıza yanıt vermemekte, mesajlarınıza yanıt vermemekte, engellemekte, kaçmakta, sizi görmek istememekte. Yani kısa ve net olarak şunu söylemem lazım. Arkadaşlar şu anda o kişi hayatına hiç kimseyi almıyor. Hayatına kimseyi almamakla birlikte sadece ve sadece sizi düşünüyor. Ve sizi düşündükten sonra şöyle biraz böyle hüzün vuruyor kendisini. Hüzünleniyor. Gerçekten çok fazla bir üzüntü görebiliyorum ben bu falda. Üzüntü var, özlem var, pişmanlık var, cesaretsizlik var. Ama biraz da kendini düşünme var bu işin içerisinde. Yani derseniz ki bana, peki Gözde Hanım, şimdi bu insan beni seviyor ise neden geri dönüş yapmıyor? Evet, açık ve net olarak bunu söylemem gerekiyor benim şu anda size. Bu insanın bağlanma problemi var. Gelecekle alakalı kendisine güvenmiyor. Özgüven problemi var. En, en, en önemlisi ise sizlerden bir kaçış peşinde. Çünkü artık böyle ipleri bıraktı bırakacak sizlere. O ipler onun elinden kaçar ise bir daha da yakalayamaz. Yani o yularlara sıkı tutuyor açıkçası. Ama artık pes edecek. Emin olun ki pes edecek artık. Çünkü çok az bir zaman kalmış. Evet, kırmış, kırılmış, maddi manevi hasarlara sokmuş, sizin psikolojinizle oynamış, kendi psikolojisiyle oynamış. Dediğim gibi rüyalarında bile karışıklık görebiliyorum açık ve net. Ama bunların hepsi geçecek, emin olun. Ve ben sizlere şu anda bir tarih vermek istiyorum arkadaşlar. Tamamıyla toparlanma döneminiz, tamamıyla arınma döneminiz ne zamandır? Arınma ve toparlanma döneminiz, ruhlarınızdan ayrılıp birbirinizin ruhlarına geçiş yapma döneminiz. Yani ruh eşi olma döneminiz arkadaşlar. Eylül ayında görebiliyorum. Eylül'ün ilk başladığı hafta. Nedir? 1'den 7'ye kadar. 1, 2, 3 yani ayın 7'sine kadar olan bir haftadır. Arınacaksınız, temizleneceksiniz, kötü gözlerden arınacaksınız en önemlisi. Ama siz kopmayacaksınız. Emin olabilirsiniz sevgili dostlarım.
Diyorum ve ben artık falımı burada noktalıyorum güzel dostlarım. Evet. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayan dostlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım açılımlardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar artık bireysel açılımlarımı WhatsApp ve Instagram üzerinden yapıyorum. Bir tık kadar uzağınızdayım artık. Açıklama kısmında linklerini bıraktım. Gözdeli fal yorumları ve WhatsApp numaram var orada arkadaşlar. Hemen ulaşım sağlayabilirsiniz. Başımın üzerinde yeriniz vardır her zaman için. İstediğiniz kadar sorular yöneltebilirsiniz. Kesinlikle bunalma ve sıkılma söz konusu dahil olamaz. 12 ile 7 arasında mesai saatlerimdir. Haftanın bir günü kendime ayırıyorum arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum buradan. Aramalarınızı çok fazla açamıyorum çünkü çok fazla bir yoğunluk oluyor. Ve bu bağlamda da sesli yanıt olarak ve sonradan da ben size geri dönüş yapıyorum zaten yoğunluk bitince. Evet arkadaşlarım, diyeceklerim bu kadar. Mumlarımızı da söndürelim ve ben artık huzurlarınızdan çekiliyorum. Sizleri çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlarım.